İkinci videomla karşınızdayım. İkinci videomun konusu çift yarık deneyi ve enerji totali. Çift yarık deneyi ve Young'un da deneyi de deniyor. Young deneyi olarak da bilinen çift yarık deneyi şöyle ifade edilmekte. Işığın dalga özelliği sergilediğini gösterir. Fotoelektrik etkisi ışığın dalga özelliğini yanı sıra parçacık özelliğini de sergilediğini gösterir. Deneyin basit versiyonunda lazer ışını gibi bağdaşık eşfazlı bir ışık kaynağı iki paralel yarık açılmış ince bir levhayı aydınlatır. Ve yarıktan geçen ışık levhanın arkasında bir ekranda gözlemlenir. Işığın dalga doğası ışık dalganın iki yarıktan da geçerek girişim yapmasını ve ekranda aydınlık ve karanlık bantlar oluşturmasını sağlar ki bu sonuç ışık tamamen parçacıklı yapıda olsa beklenmez. Fakat parçacıklardan veya fotonlardan oluyormuş gibi ekranda her zaman ışığın sorulduğunu görür. Bu durum dalga parçacık ikiliği olarak bilinen prensibi ortaya koyar denmekte. Bu deneyin bu şekilde olması kuantum dolanıklığı ileri sürülmeye yol açmış. Yani bilinmeyen enerji varlıkları, enerjinin temel yapısı bilinmediğinden dolayı böyle bir durumda dikkate alınarak ifade edilmiştir. Aslında kuantum dolanıklığı kavramı doğru bir kavram değil. Hatta bilgisayar üretiminde de düşünülmekten bahsediliyor. Bilinmeyen kuantum dolanıklığı bilinmeyen enerjinin temel yapısından kaynaklı durumdan ileri gelmekte. Enerjinin temel varlığı ve nasıl var olduğuna dair bir bilimsel anlatım bulunmamakta. Ancak Edison ve Nikola Tesla'nın enerji birimlerini tespit ederek çeşitli bilim ve mühendisliklere ilham kaynağı olmuştur. Hatta temel enerjinin varlığının hiçbir zaman bulunamayacağı da günümüzde ifade edilerek söylenmekte. Yanlış burada başlamakta. Düğme yanlış yerden iliklendiğinde yanlışlar zinciri devam eder. Şöyle bir örnekle Young'un deneyine devam edelim. MR yani röntgen herkesin bildiği bir durum. Bu film çekildiğinde ısı ışık enerjisinden faydalanmaktadır. Radyoaktif dalga boylarının yansıması yani kısmi radyasyon etkisi oluşturarak bu filmin çekilmesinin temel yansıması fotonlar marifetiyle yansımakta. Yani beyaz ışık kemiklere yansıması siyah kaburgaları aşamadığından dolayı geri teper. Yansımaya yol açar ve yumuşak dokuyu geçerek beyaz dalgaları gösterir. Yani fotonlar elektromanyetik ve radyoaktif dalga boyları olarak foto yansıması oluşmakta. Kırmızı ışıkta dikey karartıların görülmesi yerçekim ve dikey karanlık ile soğuk alan marifetiyle dalga boylarını yansımakta. Değerli arkadaşlar, bir kayaya ışık tutun. Bu ışık kaya çarpınca yayılır ve dağılır. Şimdi sert alanlarda ışık çarpınca doğal olarak bir karartı oluşmasına yol açar. Bu deneyin oluşması bu esas enerji birlikleri hareketiyle oluşmakta. <coughs> Işık yansıması kapalı alana tanecikleri oluşturmakta. Kısa süre sonra elektromanyetik dalga boyları yerçekim kanunları içinde siyah dalgalar harekete geçmekte. Ve fotonların bir araya gelerek beyaz dikey ışıkları nizami duruma geçmekte. Yani röntgen durumunu oluşturmakta. Deneye kameranın koyulması nedenini izlemek için ancak farkındalık ve karşılıklı bir değişiklik ortaya çıkar. İki adet beyaz çizgi oluşur. Sebebi iki delikten yansıyan fotonların radyo frekansı devreye girer, şeklin değişmesine yol açar ve kuantum dolanıklığı kavramı da boşa çıkar. Değerli arkadaşlar, radyoaktif dalga boyları ve elektromanyetik dalga boylarının geçemeyeceği hiçbir durum yok. Duvardan süzülerek öbür tarafa sıcağı soğuğu yansıtır. Camdan geçerek sıcağı soğuğu yansıtır. Demirden geçerek sıcağı soğuğu yansıtır. Yani elementlerin arasında boşluğu sağlayan dalga boylarıdır. Ve maddenin bütünlük olayını bozar ve madde parçacıklar halinde birbirleriyle birleşir ve bütünlük oluşur. Bu gözle görülmeyen bir durum. Ancak bu durum inceleyince aradaki boşlukların temelinin ortaya çıktığı da bilinen bir durum. Doğal olarak da elektromanyetik dalgalar ve radyoaktif dalga boyları şu şekilde duranlık yaşar. Likit durum içinde kesinlikle işlev görmemekte. Yani bir suya bu iki dalga boyu yansıması içerideki boşlukta yer almaz. Ancak bir taş atarsınız. Bu taş dalga boyu yaratır. Başlı başına likit olayında kendi başına farklı bir gelişim oluşturur. Eritilmiş bir demir likiti de bu şekilde bu ısı ve ışık olayını geçirgenliğini engeller. Tek başına hareket etme olayını oluşturur. Gelelim enerjinin temel oluşumuna. Dünyada 3 tür enerji var. Dördüncü enerji boyutu da 3,5 milyar yıl sonra nötr enerji yağmurların yağmasıyla, yıldırım ve şimşeklerin vasıtasıyla toprağa nötr enerji yansıdı. Nötr enerjinin varlığı atom moleküllerini oluşturarak toprakta atom molekülü hayata geçirdi. Bu atom molekülü sürtünme ve sıcaklık esasları içinde kıvılcım oluşturarak kendi marifetini ortaya koymakta. Havadaki enerji temeli 3 esasını da güneş ısı ve ışık olayı oluşturmakta. Fotonları ısı, ışık, radyoaktif ve elektromanyetik dalga boylarını oluşturur. Elektromanyetik dalga boylarını karlı alanlar ve kuzey kutbunda oluşmakta. Kuzeydeki rezonans ışıkları soğuk alanda kar ve buza güneş yansıyarak enerjiyi temele yansımakta. Gece durumu içinde temele yansıyan fotonlar yüzeye ve havaya, boşluğa çıkmakta. Boşluğa çıkan fotonlar havaya yansıyarak elektromanyetik dalga boylarıyla birleşerek rezonans durumunu ortaya koyar. Ve bu soğuk alan enerjisidir. İki enerji durumu alana göre değişim gösterir. Yani sıcak alanda dönüşüm yapar, radyoaktif dalga boylarına dönüşür. Soğuk alanda elektromanyetik dalga boylarını oluşturur. Ancak bunların bütünlüğünü oluşturan ve ortaya koyan, şekilden şekile sokan fotonlardır. Fotonlar bir maddedir. Bir ağırlık gücü olan bir madde olarak düşünebiliriz. Radyoaktif dalga boyları frekans belirleyici ve sıcak alandaki toprağa yansıyarak oluşmakta. Çöllerde serap görünümlü dalga boyları ile alandaki titreşim yansımalarını kamera çekimlerinde görebilirsiniz. Radyoaktif dalga boylarıdır. Bu temel yansımalar toprakta proton oluşturmakta. Soğuk alan enerjisi de elektromanyetik alanı elektronları oluşturmakta. Enerjinin temel yasası ısı ve ışık dalga boyları havada oluşarak yayılmakta. Fotonlar radyoaktif elektromanyetik dalga boyları üçlü enerji durumu fotonları enerji taşıma yolu ile foton elektromanyetik dalgalar, foton ve radyoaktif dalga boyları içinde hareket eder. Soğuk alanına dönüşümlerine de girmekteler. Üçlü birliklere bir örnek vereyim. Söğüt ağacı veya bir çınar ağacı olan yerde yüksek sıcaklar olmasına rağmen gölgeleri soğuktur. Bir tarafa güneş yansır, güneş ısısı soğurma oluşturur, sıcak rüzgar marifetiyle gölge tarafa yansır. Gölge olan elektromanyetik fotonlar elektromanyetik alan oluşturur ve yer çekimi soğuk ağırlık esasına dayalı yere düşer ve buzdolabı görevini görür. Yerdeki demir molekülüne gelince yıldırım ve şimşeklerin vasıtasıyla bahsettiğim dönem içinde 3,5 milyar yıl sonra yağmurların, yıldırımlar, şimşeklerin oluşmasıyla nötr enerji, topraklanma yani negatif enerji türü oluşturur. Evrenden günümüze her şey bir zincir halkasından oluşmakta. Eksi ve artı kutbu ve iki ayrı bileşen çoğulcu bileşenler oluşturmakta. Dediğim gibi enerji zinciri halkası güneş olmaktadır ve dünyadaki her durum enerji yapısı içinde, fizik kuralları içinde geçerli olmaktadır. Ve bu enerjiyi de sağlayan güneştir. Peki güneş nasıl var oldu? Güneşe de değinelim. Üçüncü videomda güneş durumunu ele almak üzere, anlatımını yapmak üzere görüşmek dileğiyle.